Kendine iyi bak, bir veda değil, elveda cümlesidir çoğu zaman. O üç kelimeden çok daha fazlasını gizler içinde. Kendine iyi bak. Çünkü bundan sonra ben yanında olmayacağım. Olamayacağım. İstesem de, istemesem de. Sevdim bir zamanlar seni. Hala seviyorum ve benden sonra da mutlu olmanı istiyorum. Olur da bir gün dönersem seni iyi bulmak istiyorum. Kendine iyi bak. Çünkü bundan sonra kendinden başkası olmayacak yanında sana bakacak. Ben olmayacağım. Kendine iyi bak ve beni düşünme. Çünkü ben de seni düşünmeyeceğim artık. Arama sakın beni. Yazma. Çünkü ben yazmayacağım. Sil beni yüreğinden. Çünkü ben sileceğim. Fakat yaşanılan, paylaşılan güzel şeyler hatırına sana yürekten mutluluklar diliyorum. Ve ben bir daha dönmemek üzere gidiyorum.
Vesaire. Vesaire.
Kendine iyi bak. Aramızda geçen her şeye rağmen benden sonra iyi olduğunu bilmeyi tercih ederim. Aslında bilmem çok önemli değil. İyi olduğunu varsayacağım ben. Seni bir daha asla görmemek üzere gidiyorum. Seni kendinle baş başa yapayalnız bırakıyorum. Biliyorum, kendini bırakacaksın benden sonra. O yüzden iyi bak diyorum. Aslına bakarsan çok da fazla umursamıyorum. Ah, kendine iyi bak derler ve giderler. Tutkuyla sevenler bazen birden fazla söylerler bunu. Çünkü onları ayırmak eti tırnaktan ayırmak gibidir. Kolay kolay kopamaz onlar. Süreç çok acı vericidir, yürek parçalayıcıdır. Her seferinde azalan umutlarla geri döner ve yine kendine iyi bak gözleriyle ayrılırlar. Ta ki umut da sevgi de tükeninceye kadar. Ta ki son elveda mezar sessizliğine bürününceye kadar. Tutkunun ötesinde sevenler bir kez kendine iyi bak derler ve giderler. Onlar bu acıyı bir kezden fazla kaldıramayacaklarını bilirler.
Kendine iyi bak derler ve giderler. Bu sözlerin içinde ihanet yok, hiçbir zaman olamaz derler ve giderler. En büyük ihanet değil midir aslında seni seveni, ihtiyacı olanı yüzüstü bırakıp gitmek? Kendine iyi bak derler ve giderler. Seni suskunluğa mahkum edip giderler. Seni parçalara ayırıp en büyük parçayı yanlarına alıp giderler. Seni senden alıp giderler. Daha kötüsü suçlayamazsın onları tüm bunlar için.